Size merhaba değerli Instagram kullan- kullanıcıları. Birçok mesajlarınızı aldım. Haberdar olmak istediğinize dair, iletişim kurmak istediğinize dair uzun bir süre burada bulunamadım. İnziva sürecinden dolayı şimdi çalışmalar başladı yeniden. Hepiniz hoş geldiniz yayına. Nasılsınız, iyi misiniz? yirmi bir Eylül'de bir tutulma var. Önemli bir güneş tutulmasına e, geldik. Aynı zamanda da yedi Eylül'de e, bir tutulma geçirdik. Bir ay tutulması. Herkes hoş geldi. Bu tutulma e, ne açıdan önemli değerli dostlar? Birçok e, mevzu iki bin dokuz yılına dair e, hayatınızda yaşadığınız e, durum ve olaylarla ilgili soru işaretleriyle alakalı iki bin dokuz iki bin on bir yılları arasında hayatınızdaki eylemlere e, dair çözüm süreci, iki bin on altı iki bin on beş yılına e, dair hayatınızda olan şeylerle ilgili bu zamanda kadersel iz düşümü. Mesela iki bin on altı yılında biriyle tanışmışsınızdır, biriyle merhabalaşmışsınızdır, bir rahatsızlık yaşamışsınızdır. Onun çözüm süreci. Zaten iki bin on altı yılında, iki bin on beş yılında bir sağlık sorunu yaşadıysanız kolay kolay çözülmeyecek bir sağlık sorunudur. Onun bu zaman içerisinde çözüm süreci olduğunu söyleyebiliriz. Ama çok eski yayınlarda da söylediğim değerli dostlar, çok eski yayınlarımı e, takip edenler hatırlarlar. Ee, özellikle Avrupa'nın karışmasıyla alakalı iki bin e, ondan sonra yirmi yılı, iki bin on dokuz yılı bir göç devresi e, yayınlarım oldu benim geçmişte. Bir göçle alakalı, göç dalgalarıyla alakalı, insanların göç etmesiyle alakalı durumlardan e, söz etmiştim. Hatta astrolojik olarak e, ağır gezegen döngüleri e, geliyor demiştim ki Plüto burç değiştirdi, Neptün burç değiştirdi, Uranüs burç değiştirdi. Dünya bir dönüşüme girdi değerli dostlar. Bugün Avrupa Savaşı konuşuyor. Nepal'de gençlerin hükümetle alakalı bir e, düşürme politikası olduğunu görüyoruz. Fransa'da çok büyük olaylar oluyor. İngiltere'de olaylar oluyor. Dolayısıyla bu Bir ağır gezegen döngüsüdür değerli dostlar. Biz e, Türkiye içerisinde birçok zorlanma yaşıyoruz. Bu zorlanmanın içerisinde dünyada da astrolojik olarak bu değişimlerle ilgili zorlanmalar e, çok fazla söz konusu. Yani hiç kimsenin düzeni aslına bakarsanız dünyanın bu değişimi içerisinde eskisi gibi olmayacak. E, Birçok soru geliyor. Ne zaman düzelecek? Şu an aslına bakarsanız bir değişim döngüsündeyiz. Ne eskiye dönüş düzen getirir ne de e, burada şu anki durumu e, ondan sonra tamamen değer değişimiyle alakalı e, bir süreç. Yeni alıştığımız süreçler, yeni alıştığımız deneyimler. Baktığınız zaman e, dünya üzerinde e, birçok e, ondan sonra politikacının, bugün Putin'in, e, ondan sonra Çin'in başındaki kişilerle işbirliği içerisinde olduğunu görüyoruz orada değerli dostlar. Yani ülkeler birliği söz konusu. Ülkeler birliği söz konusu. Bu da dünyanın başka bir ifadesini, başka bir yeniliğini açığa çıkartıyor. Bizim düşünmemiz gereken mesele kendimizi kendimize dönmek. Bireysel anlamda astrolojik olarak şöyle bir döngüdeyiz değerli dostlar. Uzun süre ondan sonra yaşadığımız zorluklarla alakalı bir şeyin kendiliğinden çözüm süreci, aynı zamanda arkadaşlarla ilgili buluşma, yeni tanışmalar ve sürpriz gelişmeler. Bu yirmi bir Eylül'de olacak olan tutulma nasıl bir tutulma biliyor musunuz değerli dostlar? Hani bir anne çocuğunun üstüne örtmeye bile kıyamaz ya, onu incitmeyeyim, uyandırmayayım diye. O çocuğunun üstünü örtmeye dair hassasiyet davranışı gösteren bir annenin çocuğuna saldıran insanın cezasıdır bu zamandaki tutulma. Çok ilginçtir bu. Bakın, çok yönlü bakın olaya. Annenize geçmişte ondan sonra biri cezalandırdı diyelim. Anneniz. Özellikle bu dönem kardeş karmaşası çok olur. Kardeşlerle ilgili çok fazla zorlanmalar olur. Hani kardeşinizle tartışırsınız, anlaşamazsınız. Karşınıza geçersiniz, karşınızdaki arkadaşınız eski tanıdığınız arkadaş değildir. Yeni şeylerine şahit olursunuz. O yüzden tanıdığınız herkese yeniden tanıyacağınız bir tutulma hattı burada. Dolayısıyla bu tutulma hattında annenize geçmişte zarar veren bir insanın başka bir taraftan zarar göreceğiyle alakalı. Annenize geçmişte ödül veren bir insanın başka bir taraftan ödüllendirilmeyle alakalı bir tutulma hattı değerli dostlar. Özellikle zeytin ağaçlarıyla alakalı çok eski zamandan beri bahsediyorum. Zeytin ağaçlarımız bugün e, sökülüyor, yıkılıyor. Ee, özellikle tarihi alanlar Hatay'da ve Antalya'da e, yıkılıyor. Aynı zamanda da sahip e, çıkmadığımız, önemsemediğimiz e, değerlerinde bizden alındığını, bu da mahrum bırakma cezasıdır değerli dostlar. İlgisiz bıraktığımız tabiatın bizi kendinden mahrum bırakmasıdır. Bu göksel konumda bir mahrum bırakma, aynı zamanda tanıdığınız insanların yeni özellikleriyle tanışma, uzun süre problem yaşadığınız şeyin çözümü, aynı zamanda kendi yaşadığınız ondan sonra gidişatın sekteye uğraması. Hep zeytin demiştim Sümeyra Hanım. Evet, beni çok eskiden beri takip edenler var, yeni takip etmeye başlayanlar var. Hep zeytin dedim. Özellikle bizim ülkemizde çok fazla şikayet etme özelliği var değerli dostlar. Ben de o dönem içerisinde bu zeytinler e, sökülecek, biz şimdiden yenilerini ekelim e, demiştim. E, Birçok yerde ses buldu, yankı buldu, geri bildirimler oldu. Türkiye'nin birçok yerinde e, yeni zeytin ağaçlarıyla alakalı geri bildirimler e, oldu. Topraklı, toprağın şahitliği, toprağın ondan sonra toprağa karşı bu gösterdiğimiz ilgi tabiatta herkese kendini güvende hissettirsin. Evet. Evet, zeytinler bizi terk ediyor. Onlara gitmek istiyor. Hatay'a dikkat et demiştim. Bunu dediğimde iki bin yirmi yılıydı. Fatma Hanım hatırlattı. Kimileri ses çok iyi diyor, kimileri ses az diyor. Bendeki ses bu kadar. <laughs> Muhtemelen teknolojiyle alakalı başka kişilerin telefon farklılıklarından dolayı yayın farklı ses ulaşıyor anladığımı, anladığım kadarıyla değerli dostlar. Evet. Bu e, tutulmayla e, ilgili, Eylül e, tutulmasıyla alakalı özellikle e, ağır gezegenlerin, ağır gezegenlerin e, burç değiştirmesi ve bu ağır gezegenlerin e, retroya e, girmesi değerli dostlar çok fazla toplumsal olay olacak. Lütfen askeriyede, askeri istihbaratta, e, savcılıkta, Mahkeme ile alakalı süreçlerde hizmet eden kişiler bu on dokuz Eylül ile yirmi üç Eylül arasında güvenlik önlemlerini arttırsınlar. Özellikle borsa, ondan sonra finans piyasaları ile alakalı çok fazla ondan sonra orada yankı olacak. Bu Temmuz ayından itibaren bir Hades'ten söz etmiştim değerli dostlar. Aynı zamanda birçok alışkanlığımızın değişmesi ve birçok cenaze merasimiyle alakalı bir ifade de var. Ama şunu bilin, bu tutulmadan itibaren tüm dünyada büyük ayaklanmalar, yankılanmaların sesini duyacaksınız. Bu bir ağır gezegen değişimi döngüsüdür. Dünyanın değişmesiyle alakalıdır. Burada. Ee, özellikle ülkemizin tarımla alakalı konularını destekleyen bir tutulma hattı değerli dostlar. Ama tarımcının, tarımla uğraşan kişilerin çok yorgun olduğunu e, biliyoruz. Birlik çağrısı var bu göksel konumda. Birlik, habitat birlikleri çağrısı var. Evet, yirmi dönüm zeytin ektiniz. Toprağa şifa olsun. Cihalı diye e, bir kişi yazmış. Evet. Evet. Özellikle e, Sinebir yayınlarına dahil olduğumda da bu e, süreçten bahsetmiştim. iki bin yirmi iki yılında askerlerle ilgili, polislerle ilgili, kadınlarla ilgili bir e, döngüden e, söz etmiştim. Bu tutulma hattı da değerli dostlar bir yedi yıllık e, döngüde genç kişilerin fizyolojik olarak, yaş olarak genç kişilerin daha hakimiyet döngüsüdür. Emeklilikle alakalı yeni gelişmeler olur. Aflarla ilgili gelişmeler olur. Bu göksel konumda bazı af, affa yönelik temalar olur. Öyle. <laughs> İlişki ihtiyacının yoğun olduğu şekilde etkiler. Sümeyra Hanım ilişkileri nasıl etkiler demiş. İlişki ihtiyacının çok yoğun olduğu hissiyatıyla alakalı ama aynı zamanda yorgun insanların, yaşam içerisinde yorgun ruhların tanışmasıyla alakalı bir çağrıdan da söz edebiliriz. Anayasayla alakalı zorlu süreçler var.
Kripto piyasasıyla çok fazla astrolojik olarak incelemelerde bulunmadım ama dijital para sistemine gidiş yolculuğudur bu zaman. Öyle sevginize, ilginize, yayına dahil olduğunuza teşekkür ediyorum. Özellikle güvenlikle ilgili e, bu dönem ev alabilirsiniz. Kaderseldir zaten hak edişinizden gelmiş olan. E, tutulma hatları karmamızın, hayatımızda soy karmasının, geçmiş yaşamların neticelerini gördüğümüz, bu yaşam içerisinde dokuz on sekiz yıllık döngülerin neticesini gördüğümüz zamanlardır. Bu dönem hayatınızda ani bir şeye karar veriyorsanız karmadan bir ödül sürecidir. Araç alacak kişiler özellikle ikinci el araç alacaklarsa mutlaka iyi bir şekilde analiz ettirecek güvenli, güven duydukları biriyle karşılaşsınlar. Araç alışlarda, araç tamirlerinde e, orada beklediği gibi olmama gibi hassasiyetler var. Yani aracın e, ekspertizle ilgili e, süreci, e, ondan sonra orada bir karışıklık e, sebebiyet verebilecek durumlar var. Araçla ilgili yanılma, istediği gibi olmama, aynı zamanda e, birçok elektronik aletlerle ilgili zorlanma süreci de mümkün. Evet, e, karma süreci e, derslerimiz başlıyor. Kasım'da derslere gelebilirsiniz. Karma ile ilgili bir şeyler orada daha derin, daha detaylı otuz altı e, derslik bir müfredatla anlatıyorum. Evet, bu göksel anlamda bu tutulma hattında e, herhangi bir şekilde ameliyat risklidir değerli dostlar. Öyle. Dünyanın ayaklanma döngüsüdür e, bu göksel konum değerli dostlar. Evet, derslerde görüşmek üzere o halde Derya Hanım'ın söylediğine istinaden. Evet. Mutlu olun, mutlulukla kalın. Evet. E, altta yazılanları okuyorum. Evet. Mutlu olun, mutlulukla kalın. Saygıyla, sevgiyle.